L'Oreal'in 79 TL olan True Match kapatıcısını bugün birlikte deniyoruz. Dün Watsons alışveriş yaparken kasanın önünde L'Oreal'in bu kapatıcısını gördüm ve dedim ki indirimde mi? Oradaki çalışan hanımefendi de bana evet 79 TL'ye düştü çünkü kaldırılacak dedi. En son herhalde bir 5-10 sene önce L'Oreal kapatıcı 79 TL'ye görmüştüm. O yüzden alıp hemen denemek istedim. Şimdi birlikte bakacağız etkilerine. Bendekinin rengi 2RC olarak geçiyor. Zaten aşağıya yazacağım. En iç kısma kapatıcıyı uyguluyorum. Tüm kapatıcı videolarımda gördüğünüz bu Nascita fırçamı kullanacağım. Baya ince gibi gözüküyor bu arada. İnce, kapatıcılığı orta. Ben bitişini çok sevdim çünkü gerçekten çok sağlıklı gösterdi. Şu an henüz çizgilere hiç dolmadı. Ama pudrayla da nasıl bir etki verecek ona da bakalım. Ben bugün Deborah'ın pudrasını kullanacağım. Çok ince bir pudra. İnce olduğu için de gerçekten benim göz altlarımı kurutmuyor. Sabitlenmiş hali de bu şekilde duruyor. Ben açıkçası çok beğendim. Belki bulursam bir tane daha alabilirim. Çünkü 79 TL'ye gerçekten böyle kapatıcı bulmak bence çok kolay değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum.